Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın adı Rafos'un Dünyası. Zeynep'in annesiyim biliyorsunuz. <laughs> Hediye aldım onlara, bayramlık aldım.
Kalp ellerinde kalp.
Almayacağımı söyledim. Beğendiler ama sürpriz yapıyorum.
Döne.
Şu anda çıkıyorum. Kızlar, ne yapıyorsunuz?
Efendim. Hiçbir şey, dans yapıyoruz.
Dans mı yapıyorsunuz?
Niye kamera açık?
Merhaba Zeynep.
Evet. Merhaba.
Merhaba Almila.
Da.
Kızlar, size bir sürprizim var.
Ha, bu benim.
Alın bakalım.
Bu benim.
Paketlerinizi açın bakalım ne varmış burada. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi üzerindeki elbiseler de aynı.
Ben açtım halı.
Onları da yengesi almış.
Ha, bu etek.
Ah, ne varmış orada?
Aynı. Aynı.
<laughs>
Etek var.
Ama bu omuz açık.
Etek değil.
Evet, beğenmişsiniz değil mi? Arkadaşlar almayacağımı söylemiştim bunlara.
Omuz açık. Evet.
Bayramlık aynı istediler.
Demişti ki bayramlık için değil bu demişti hala.
Evet.
Arkadaşlar dışarıdan etek gibi gözüküyor ama
<laughs> Sürpriz yaptım onlara.
Bir de göbek açık.
bakın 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 bakın.
Evet, hadi bakalım giymek istiyor musunuz kızlar?
Çok güzel. Evet.
Evet.
Gel.
Giymemezlik olur mu?
Evet arkadaşlar, şimdi biz giyiniyoruz. Evet arkadaşlar.
Ver.
Evet arkadaşlar.
Biz bom diye giyindik.
Bayram gelmedi ama onların bayramlıkları hazır.
Evet.
Ama bugün ilk bayramı kutladılar.
Evet.
Zeynep, ilk kimin bayramını kutladın anneciğim?
Evet.
Tabii ki Emine'mi dedemin.
Dedenin de kutladın mı? Dedene gideceksin zaten ama emminin kutladın mı?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, güzel mi bayramlıkları? İkisi aynı.
Bence çok hoş.
Bu sefer aynı olmak istediler.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bilmiyorsunuz ki ben kakil kestirdim. Böyle yakışmış mı? Yakıştıysa yorumlara yazın.
Benimki de yakışmış mı?
Evet, saçlarını...
Yoksa like ve beğen tuşuna basın ve paylaşmayı ve arkadaşlarınıza.
Kakillerimize çok uyumlu olmadı mı bir de?
Evet, çok güzel oldunuz.
Bir de yengem bana toka alacak yemiş.
Evet, bayramda da tekrar
Yani benim annem. Evet arkadaşlar, benim kanalımın ismi Almila Başar.
Benimkinin Rafası Dünyası.
Tanıdıklarınız varsa ve arkadaşlarınız videolarımızı beğeniyorsanız mutlaka ve mutlaka söylemeyi unutmayın. Siz takip ederseniz çok mutlu oluruz. Onlar da söyleyip onlar takip ederse daha da mutlu oluruz.
Ve paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bir de arkadaşlar bizim videoda çok aklımıza fikir gelmiyor.
görüşürüz.
Ama siz yorumlara yazın bunu yapın diye. Biz hemen yapacağız.
Biz genelde günlük videolar çekiyoruz.
Evet.
Evet.
Günlük, günlük.
Değişik olsun diyoruz.
Evet.
Evet, görüşürüz kızlar.
Ve görüşürüz.
Bayramda tekrar çekeceğiz. İyi bayramlar şimdiden.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Görüşürüz.